Merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Aralık iki bin yirmi beş dönemi sizleri neler bekliyor hep beraber izleyip görmüş olacağız. Şöyle bir niyetlenin fincanınıza doğru bakalım neler çıkacak hep birlikte e, inceleyelim. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı sizin niyetinize açıyorum. Güzel şeyler olsun diyelim Akrep Burcu'na. Ve şöyle e, göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Bembeyaz çok güzel çıkmış arkadaşlar. Tertemiz bir fincan çıkmış. Şöyle bir bakalım. Temiz yoldan gelecek bir haberden bahsediyor arkadaşlar. Çok güzel bir haberiniz var. Onu söyleyeyim. Klişe ama <clears throat> başlangıcımızı böyle bir yapalım diyelim bakalım. Arkadaşlar gittiğiniz yolda seçtiğiniz bir karar varsa, şu aralar yeni kararlar almışsanız çok doğru kararlardasınız. Aralık ayı içerisinde bunların böyle bir e, güzel dönüşümlerini aldığınız bir süreç olabilir. Yatırım yapmaya çalıştığınız bir işiniz varsa, bakın hani şu işe kalkışıyorum, işte şunu yapıyorum dediğiniz bir iş varsa bunun tutacağından bahsediyor. İnşallah güzel işlerde güzel şeyleri başarır, başarılı bir şekilde e, olduğunuz takdirde kazançlarınız da güzel olursa inşallah bana da buradan yazarsınız. Ben de okur ve mutlu olurum sayenizde. Ve şöyle arkadaşlar, ay ve yıldızın olması devlet işleriyle alakalı ilgileneceğiniz bazı konular var. İşte, e, işte vergiler olabilir, evrak kürek işleri olabilir. Bu tarz şeylerle ilgilenebileceğinizden bahsediyor. Aralık dönemi sizin için yoğun bir süreç. Yani olabilir zaten, hani yıl kapanışı olduğu için o süreç çok yoğun bir şekilde ilerler zaten. E, bu gibi durumları yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. E, bu tür tarzda işlerle ilgilenebilirsiniz tabii ki. Sevgili dostum, böyle hayatında bir çıkış yolu arıyorsan, böyle bir sıkıntıya girmiş, kendini eksik hissettiğin konuların varsa bunları tamamlayabileceğin bir durum olabilir diyor. Ve yükselişe doğru geçmen, bu hayatta verebileceğin mücadeleyi güzel bir şekilde verdiğinden bahseder. Ve diyorsun ki hayatıma birileri aniden girdi ve aniden çıktılar. Ne olduğunu bir türlü anlayamadım. Ee, ya Akrep Burcu'nun seveceği şeyler değiller, değildir yani böyle birilerinin hayatına bir anda girmesi, onu kabul etmesi, sonra bir anda ani bir çıkış göstermek e, Akrep Burcu'nu böyle bir e, ne oluyor dedirtebilir yani. Böyle tuhaf bir durum olabilir. İşte o yüzden burada böyle birileri aniden bir girmiş, aniden çıkmış olabilir ya da bu, bu kişilerin tanıdık olabilme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Bunları böyle hayırdır ya ne oldu bir anda diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir konuda şifalanmayı bekliyorsunuz.
Bu şifalanmak hani böyle bir ruhsal anlamda değil, bedenen şifalanmak istediğiniz bir durum var, bir rahatsızlığınız var ve bu konuda şifalanmak istiyorsunuz. Olabilir. E, hepimiz yani sağlam değiliz sonuç olarak. Ben otuz yaşında bir insanım. Yani bende bile böyle bazen mide sıkıntıları falan olabiliyor yani. O yüzden hani sizin de şifalanmak istediğiniz bazı noktalarınız var diyor burada. Allah şifanızı versin inşallah diyelim. Arıcılık yapıyorsunuz sanki, böyle arıcı kıyafetleri vardır ya, onu giymişsiniz. İlk defa böyle bir şey görüyorum fincan içerisinde. Şimdi arıcılık, arı zaten böyle bir e, şeydir. Bir organize olabilmek, organizasyonu sağlayabilmek, aynı zamanda güzel şeyler için çaba harcayabilmekten bahseder. Sürekli bir çaba, sürekli bir şey ve burada e, verilen bir çabanın neticesinde siz de bunun kaymağını alıyorsunuz. Yani birileri başka birileri çaba vermişken siz aslında daha az çabayla onu elde etmeye e, başladığınızın farkına varacaksınız. Diyeceksiniz ki onlar çok fazla çaba vermişlerdi o şeye sahip olabilmek için. Ben e, biraz daha işte e, zekamı kullanarak daha az çabayla o şeye ulaşmış oldum diyeceksiniz. Bu hazzı tadabildiğiniz bir durum içerisinde olabileceğinizden bahsediyorum. Yalan söyleyen birine dikkat edin. Deniz kızı çıkmış. Deniz kızı genellikle aldatıcı, yalan söyleyen bir insandan söz eder. Bir mal alırsınız, çok methetmiştir malı, yani o mükemmel, işte şöyle böyle demiştir, eve geldiniz fiyasko çıktı. Yani böyle durumlar da olabilir. Alım satım işleriyle dikkat edin lütfen. Ee, birilerinin aldatmasına, e, birilerinin sizi işte e, görmüyor, duymuyor, işte ne de olsa arkasında her istediğimi yapabilirim gibi söylemelerine dikkat edin. Bu dönem sizin için çok önemli dönem çünkü düşmanlarınızdan kurtulacağınız, düşmanlarınızı fark edeceğiniz bir dönem olduğu için şu aralar e, yaşayacağınız duygulara biraz daha dikkat etmeniz gerektiği ve insanlara dikkat etmeniz gerektiği e, konusunda size uyarılarda bulunuyor fincanımın içerisinde. Ve şöyle kalpli kolyeler olur ya, böyle açarsın içinde resimler vardır. Burada aynen o var arkadaşlar. Kolyeyi böyle açıyorsunuz ve iki taraflı bir resim var. Hatıralar, işte hayatınızdaki o nostaljik konumdaki şeyler sizin için çok değerli ve kıymetli olduğu. Aralık ayı döneminde eskileri fazlasıyla yad ettiğiniz bir dönem olabilir. Yani geçmişte güzel şeyleri andığınız durumlar olabilir. Geçmişte şu güzel anıyı yaşamıştım, şu güzel durum e, olmuştu. Yani bunlarla alakalı mevzuları çok fazla zikredebilirsiniz bu dönemde. Bunu gösteriyor tabii ki. Ve şöyle söylemek gerekirse sevgili e, Akrep Burcu, bir e, bazı konularda bir çırpınış gösteriyorsun. Bu aile konularıyla alakalı e, durumlar var ve onay göreceksin diyor. Çok güzel. Yani birileri artık seni onaylamaya başlamış. Aile içerisinde onay gördüğün, aile içerisinde herkesin tamam evet seni anladık ve e, seni onaylıyoruz dediği e, durumda olduğun bir mevzudan bahsediyor burada. O yüzden güzel gelişmeler var. Aile içerisinde de onay aldığın durumlar var. Ben burada kılıç görüyorum arkadaşlar.
Bakar mısınız kılıcı tuttuğunuz sap ve kılıç böyle beyaz bir şekilde, yani daha e, iyi bir şekilde çıkmış yani burada. Kılıcınız keskin, merak etmeyin. Verdiğiniz adaletli kararlar sizin hayatınızda çok önemli roller oynamaya başlayacağından söz ediyor bizlere. Sevgili Akrep Burcu dostlarım, verdiğiniz mücadelenin sonucunu çok bir, çok güzel bir şekilde alırsınız. Pasınızdan arındığınız ve tamamıyla böyle ışıl ışıl olduğunuz bir dönemdesiniz. Diş, özellikle azı dişlere dikkat edin arkadaşlar. Azı dişler aynı zamanda <clears throat> güçlü rakipten de bahseder. Yani bir kişiyle eğer çok fazla rakipleşmişseniz e, karşı tarafta tabii ki güçlü e, olabilme olasılığı da yüksek. Çünkü hani hem siz güçlüsünüz hem de o güçlü. Aslında bu rakipleşmeyi güzel tadında bir şekilde götürür. Çünkü hani basit bir e, rekabet güzel değildir ama güçlü rekabet insanı cezbeder. İşte sizi de cezbetmiş ki burada bir rekabet içerisinde olduğunuz bir durum var. E, burada bir e, yarış halinde olabilirsiniz arkadaşlar. Maddi kazançlarla alakalı konular gündeminize gelebilir. Maddi kazançlarda biraz daha böyle zorlayabilirsiniz bu dönem. Yani e, sene kapanmadan işte şu borcu kapatayım ya da sene kapanmadan şu e, yatırımı güzel bir şekilde yapmam lazım diyebildiğiniz bir süreçte süreçten bahsediyor. Çünkü bu dönem sizin için önemli. Maddi kazançlar, kazanımlar e, hayatınıza girişi sizi ferahlatacak gibi görünüyor. Şu dönem her şeyi bitireyim ve kurtulayım dediğiniz bir durum olabilir. İsminizde veya soy isminizde Ordu'nun O'su, Edirne'nin E'si ve Kastamonu'nun K'si, Manisa'nın M'si, bu harflerden birisi varsa arkadaşlar isminizde veya soy isminizde burada dostlar e, sevgi ve e, merhametle yaklaşacağınız durumlar var. Akrep Burcu merhamet duygusunu çok fazla çalıştırmaz. Varsa da göstermez zaten. Merhametli duygularını insanlara göstermez. Çünkü kullan, kullanılabileceğini fark ettiği, bildiği için herkese o yapısını göstermez yani. O yüzden burada da sevgili akrep burçları e, sizler de merhamet duygunuzu çalıştırabildiğiniz bir dönemde sevgiyi, güzelliği, sevmek ve sevilmek kavramını e, görebildiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. O yüzden bu dönem sizin için çok önemli duygulardan bir tanesini yaşayabileceğiniz bir süreç. İsminizde veya soy isminizde bu harfler varsa gerçekten en çok sizin gördüğünüz bir dönem olacaktır da diyebilirim sevgili dostlarım. Ve diyorsunuz ki evet bir şeyleri gerçekten görmeye başladım ama biraz da görmemezliğe geleceğim. Çünkü hani tam olarak aldığım duygular net değil ya da aldığım şeyler tam olarak net değil. O yüzden hani biraz daha e, gördüğüm şeylerin netleşmesini ya da elime donelerin geçmesini bekliyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz bir durumun biraz daha bir tık daha ileri boyutunda fark etmeye çalışacaksınız. Evet ben bunu fark ettim. Yani önlemimi aldım ama biraz daha da görmek istiyorum dediğiniz noktalar var işte burada.
Onu söylüyor. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım isterseniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Desteğiniz benim için çok önemli. Verdiğiniz desteklerde beğenmekte, takip etmekte, yorum atmakta ücretli değildir. Bunu da bilginize sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun ve şöyle sizlere tabağımı da göstererek hemen buradaki yorumu yapıp sonra tarot kartlarına da devam edeceğim. Bakalım sevgili Sevgili Akrep Burcu senin için neler söylüyor tabağımızda? Sırt sırta döndüğün bir kişi var diyor. Biriyle bir küslük yaşamış, biriyle bir problem yaşamış olabilirsin. Ama barışma olasılığının da olabildiği bir kişi bu. Yani böyle tamamıyla küstüm bir daha asla konuşmayacağız diye bir şey yok yani. Burada barışma potansiyeli yüksek olan bir kişi var. Bunu da bir barış elde edebilirsiniz. Seneyi kapatmadan evet hani aramızda bazı şeyler vardı ama bunu da bence hani zamanı bırakalım ya dediğiniz durumlar olabilir ya da bunu bir düzeltelim dediğiniz konular olabilir. Bu kişilerle barış elde edebilirsiniz. Ve bir çiçek suladığınızı görüyorum böyle arkadaşlar. Emek verdiğiniz bir şeye daha fazla emek vermeye çalışıyorsunuz. Mükafatını almak istediğim konular var ve ben de bu konuda emek vermeye çalıştığım bir durum var diyorsunuz. Alır mısınız? Tabii ki bu emeğin karşılığını elbette ki alacaksınız. Çünkü tomurcuk tomurcuk olmuş bir e, durum var. Şimdi hani şey e, Küçük Prens'i hiç okudunuz mu bilmiyorum ama hani onun tilkisi vardır. Onun bir tane böyle bir gülü vardır böyle. Aynen öyle arkadaşlar. Dünyaya böyle Küçük Prens gibi bakıyorsunuz. Yani her şeye, her şeyden uzak kalmaya çalışırken insanlığın ne yaptığına dair e, kafamda e, bir yerde bir şeyleri oturtamıyorum dediğiniz noktalar var. Bilgi gibisiniz. Her şeyi böyle bir edebiyatta e, çözmeye çalışıyorsunuz. Okuduğunuz bir yazıda kendinizi bulabilme olasılığınız çok yüksek. İşte gördüğünüz bir şeyde kendinizi bulabilmek ve onunla mukayese edebilme konuları çok yüksek. O yüzden sevgili dostlar şu aralar gördüğünüz ya da okuduğunuz ya da işte fark ettiğiniz şeylerde kendinizi görebilme potansiyelinizin çok yüksek olduğundan bahsediyor. Şu aralar kendinizi bir yerlerde görebilirsiniz yani. Kıyaslamalar yapabilirsiniz. Keza böyle durumlarda olabilir diyor. Ocağa böyle kara kazanda böyle bir yemek koymuşsunuz. Kara kazan berekettir aslında. Ve burada e, demek ki belki işte hanenizde Kur'an okutabilirsiniz ya da Kur'an okunan bir yerde olabilirsiniz, yemek dağıtabilirsiniz, iyilik yapabilirsiniz, güzelliklerle yolunuza çıkabilmek uğruna bir şeyler yapabilirsiniz. İşte burada sevgili dostlarım yapacağınız şeyler çok önemli çünkü verdiğiniz e, şeyler sizin için e, yani verdiğiniz Ee, o güzel iyilikler sizin hayatınızı güzellikle dönebileceğinden bahsediyor burada. Yaşlı bir erkek görüyorum arkadaşlar. Burnu biraz daha çökmüş, çenesi biraz daha çıkık ve dişleri yok bir şekilde görünmüş. Yaşlı bir beyefendiden bahsediyor. Bu kişinin bakımını üstlenebilirsiniz. Belki bu kişiye karşı e, üzüntü duyduğunuz durumlar olabilir. E, ona yardımcı olmaya çalıştığınız bazı durumlar olabilir. Bu gibi durumlardan söz ediyor sevgili dostlar. Bir yere gitmek istiyorsunuz, planları kuruyorsunuz. Bir süredir ertelediğiniz bir durumu tekrar yeniden ele alma konuları gündeme gelebilir arkadaşlar. Bir şeyi tekrar yeniden ele alabilirsiniz, konuşabilirsiniz ve bir bayrak sallıyorsunuz. Birisi de böyle bayrağı alttan çekiştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ben başarıyı gösterdim dediğiniz noktada birisi sizin başarınızı hazmedemiyor. Hazmedemediği gibi o bayrağı böyle çekip almaya çalışıyor. Dikkatli olun. E, iş hayatınızda rekabetleşmeler söz konusu olabilir. Birileri sizlerin ayağını kaydırmaya çalışıyor olabilir. Dikkatli olmanızı istiyorum. Akrep burcu aurası yüksek insanlardır. E tabii ki çekemeyenler var mı? Var tabii ki yani. E, olacak mı? Olacak ama siz onun terazisini güzel bir şekilde oluşturursunuz, merak etmeyin. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek, onu da sizinle birlikte yorumlayalım isterseniz. Ve şöyle güvenmekte zorluk yaşadığın, sorun yaşadığın bir durum var. Zaten Akrep burcu herkese güvenmez. Bir anda güvenmez yani. O bilir kime güvenilip kime güvenilmeyeceği konusunda. Ve diyor ki kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olma, olmadan özgürleşmelisin diyor. Yani e, bazen o duygular hepimizde vardır. Yani o kıskançlık duygusu. Hepimiz bir şeyleri kıskanabiliriz. Hepimiz işte eşimizi kıskanırız, birinin başarısını kıskanabiliriz. Yani bende de olsun deriz. Yani bu kıskançlık kötü bir kıskançlık değildir. Yani o yüzden hani e, bir şeylerde bir kıskançlık, yani bir insanı da kıskanabiliriz. Giyimi kuşamı güzeldir, çok bakımlıdır, harikadır böyle. E, ona karşı böyle değişik bir duygu hissedebiliriz. Niye hissetmeyelim yani? Çünkü yani hepimiz farklı fıtratlarda yetişen insanlarız. E, Hepimizin duyguları var ve bir şekilde onları yönetemediğimiz noktalar olabilir. Yani o yüzden sevgili dostlar burada diyor ki aşırısını aşırısından kaçmaya çalış. Her şeyin dozu iyidir. Sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli. Bir insanın sadık olabilmesi senin için çok önemli. Sen diyorsun ki bir insanın sadakatinden şüphe duyuyorsam zaten bir problem vardır. Yani çünkü e, zaten su grubu olduğu için Akrep Burcu, yani orada spiritüel anlamda çok güzel bir gelişmiş bir düzeyi vardır onun. O yüzden o hani görmese bile hisseder yani. Akrep Burcu'nu biz karanlıkta görürüz. Niye? Çünkü karanlık bir burçtur ama her şeyi hissedebilme olasılığının çok yüksek olduğunu gösterir. Akrep Burcu'na şöyle bir bakın arkadaşlar. Onlar keskindirler yani. Yüz hatları bile keskin hatlara sahiplerdir. O yüzden Akrep burcunu bu şekilde de tanıyabiliyoruz. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisin. Maskelerin ardına geç ve sende olduğun gibi görünmeyi seç. Yani e, demek ki artık her şeyi çözüyoruz. Kimin ne olduğunu biliyoruz ve diyor ki artık kendi gerçek yüzünü göster ve ona aldanmadığını fark ettir. Böyle bir durumdan bahsediyor. Kalbini kapatmış gibisin ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu e, güzellikle açacak diyor. Yani e, bir şeylere kendini kapatmış, aşka yüreğini kapatmış olabilirsin. Ama diyor ki gerçek kişi onu doğru anahtarla açacak ve sen de bunu göreceksin, fark edeceksin, hissedeceksin diyor. Ne kadar güzel, gerçek bir aşk, aşk hayatımıza zuhur edecek diyor. Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü gibi yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek aslında senin elindedir. Yapmamız gereken şeylerden bir tanesi dedik ya, iyilik yapmak, güzellik yapmak, döngüyü değiştirmek istiyorsak bakın bize iyi gelmeyen insanlarla aramıza mesafe koyduğumuzda bu bize iyi gelir. Niye? Çünkü yani oradaki enerjiyi kapatmış olursunuz. Bu bir değişimdir aslında. İşte bunları yapabilmek çok önemlidir. Siz de o kısır döngüyü lütfen değiştirmeye çalışın. Tohumlarını ektiğin her şeyin hasadını alma vaktin geldi. Şimdi ödediğin bedellerin karşılığını artık alacaksın diyor. Sen de neyin bedelini ödediysen, neyle birlikte olduysan onun bedeli, onun karşısında güzel şeyler var. Denge hayatınıza zuhur edecek. Neşelen ve artık gülümseye, gülümsemeye başla çünkü sen o teraziyi kurmaya başladın diyor. Özlediğin kadar özleneceksin. Eğer birilerini özlüyor, onlara karşı bir hasret duygusu besliyorsan o duyguyu inşallah e, güzellikle kapatacaksın. Çünkü özlediğin kadar özleniyorsun diyor. Ve şöyle sizin için Aralık dönemine ait üç tane kart seçeceğim. Bakalım seçtiğim kartlardan bir tanesi, size kendinizce o kartlardan birini seçeceksiniz. Aralık ayının enerjisini sizlere sunacak. Ne çıkacak hep birlikte görelim isterseniz. Ve şöyle ben kartlarımı seçtim dostlarım. Sizler de kartınızı seçin bakalım ne çıkıyor bakalım. İlk kartı seçenlerle başlayalım. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut çünkü işaretler senin hayatına geliyor. İşte bazı işaretleri biz fark edemeyebiliriz ama bazı, sizler hani bunu rüyalarınızda, birilerinin bir konuşmasında, İşte e, ya da bir şarkıda ya da gökyüzüne baktığınızda bir anda böyle bir e, aklınıza bir, bir parlaklık belirlendiğinde işte orada bazı işaretler gelir diyor. Ve ikinci kartı seçenler içinse beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullanabilirsin ve doğru iletişim kullanmaya da niyet etmen lazım. Bakın kartlarım sürekli size doğru iletişimi kur diyor. Yani burada Bir anda hani iletişim kuracağım diye e, <clears throat> yanlış konuşmalar içerisinde olmaman gerektiğinin uyarısını veriyor. Doğru iletişim, dinle ve sonra konuş ve bunu yapman gerektiği kanısında kartlarım. Ve şöyle son kartımızda çıkan neymiş? Hakkında çok düşündün. Eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Bakar mısınız? Son kartımda da, yani beni bana anlat kartımda da son kartımda o çıktı. Ee, burada da yani işaret kartlarımda da gerçekten aynı şey çıktı. Demek ki birileri gerçekten sizi düşünüyor. Hadi bakalım, düşündükleri kadar da inşallah birlikteliği de sağlarsınız diyelim. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay burcu akrep olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Her zaman olduğu gibi YouTube'da Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.